Peki başka nasıl yarı gerçeklerimiz var? Yalanları ayırdık. Modern gerçekler, modern yalanlar, geleneksel yalanlar. Bu Susan Haack'ın gruplandırması. Gerçekleri dört yola ayrılıyor. Bir tanesi ihmal yoluyla yalan söylemek. Yani birazcık daha hakikatte tasarruflu olmak. Şöyle oluyor, yalan söylenmiyor spesifik konuyla ilgili olarak ama bir kısmını söylemiyorsunuz. Sizin için daha önemli olan kısmını vurgulayıp geri kalanını geçebiliyorsunuz. Hakikat manipüle edilebiliyor. Burada olduğundan daha iyimser bir şekilde, daha olumlu sonuçlara sahipmiş gibi sanki bir gerçeği birazcık çarpıtıyorsunuz. Fakat çarpıtma olduğu zaman da tamamen tersi bir anlatıya geliyor. O şekilde lanse ediyorsunuz ki ne olduğunu. Bunu dinleyen kişi tam tersi bir sonuç çıkarıyor. Ya da çok özensiz davranıyorsunuz. Size gelen bilgiyi kontrol bile etmiyorsunuz. Bunun örnekleri neler? Örneğin tasarruflu olmakta. Böyle bir gazetede resim görseniz, bu bir savaşla ilgili haber yazısı. Bu haberin manşetinin ne olmasını beklersiniz? İki tane askerimiz var. Farklı formalardalar. Bir su içiliyor. Birazcık bunda beklediğiniz şey aslında savaş alanında da insanlık gibi bir haber bekleyebilirsiniz. Çünkü bu ne olacaktır? Bakın savaş alanı, savaş zorunlu olduğu için biz yapıyoruz. Biz insaniyetimizi kaybettiğimizden değil gibi bir alt tema görebilirsiniz burada. Savaş istenerek yapılmaz. Hala kendimizi korumamız bir zorunluluk olduğundan dolayı bunu yapıyoruz. Ama bu tamamen canavarlaştığımız ve kendimizi kaybettiğimiz anlamına gelmez. Böyle bir haber çıktığı zaman ne olur? Bir daha savaş açmak istediğinizde belki sizin seçmenleriniz der ki tamam, bakın biz zorunluluktan yapıyoruz. Zorunlu olmasaydı bir savaş yaşanmazdı. Bir daha çıkacaksa tamam o zaman destekliyorum. Çünkü zorunlu olmasa zaten benim hükümetim, benim devletim bunu okey demezdi gibi bir propaganda görebilirsiniz bu resimden. Başka bir resme geçelim. Burada ne görüyorsunuz? Yine iki tane askerimiz var. Ama biraz daha farklı bir durum söz konusu. Büyük olasılıkla yakalanmış bir esir infaz ediliyor. Dolayısıyla burada pek bir insanlık kaldığını ya da saygı kaldığını, savaş yasalarına uyulduğunu, just cause olduğunu söyleyemeyebiliriz. Bunda ne olur? Savaşın karanlık gerçekleri. Bunu böyle verdiğiniz zaman nasıl bir tepki toplamayı bekleyebilirsiniz? Savaş çok kötü. Hiçbir türlü savaş meşru değildir. Ne olursa olsun başka yöntemler izlenmeli, diplomatik yönler izlenmeli. Savaş olmaması gereken, en son seçenek bile olmaması gereken şeydir gibi bir propaganda bekleyebilirsiniz böyle bir görselden. Peki bunun gerçeği ne?
Gerçi ikisi birden. Tasarruflu olmak böyle bir şey. Bir gerçeğe sahipsiniz fakat anlatıyı nasıl şekillendirmek istiyorsanız gerçeği öyle manipüle ediyorsunuz. Manipüle de değil aslında, biraz kesiyorsunuz, biraz editliyorsunuz. Ve böylece aslında yalan söylemiş olmuyorsunuz. Gösterdiğiniz resim doğru, verdiğiniz bilgi doğru. Ama birazcık farklı şekilde anlatılmış. Manipüle etmek ne oluyor? Manipüle etmekte aslında boş bırakıyorsunuz. Satır araları tamamen boş bırakılmış oluyor. Böyle bir şey olduğunda mesela bir paragraf içerisinde ya da bir konuşma içerisinde bahsedeceğiniz şeyler işte Chicago şehrinde suç oranı çok arttı. Ya da İstanbul'da kavgalar, mahalle arası kavgaları çok fazla arttı. Bundan bahsedebilirsiniz. Suç oranından bahsediyorsunuz spesifik olarak şehirlerin. Çok mühim bir konu değil. Fakat burada bahsetmediğiniz şeylerden sonra işte göçmenler de çok fazla bu bölgelerde yaşıyor. Şimdi iki olayı birbirine bağlamıyorsunuz ama birbiri ardına anlatıyorsunuz. Dolayısıyla dinleyici bunları kendi kafasında bağlamış oluyor. Bunun en önemli şeyi inkar edilebilirlik olması. Bu açıklamayı yapan kişi ikisini asla bağladığını söylemeyecektir. Fakat bunu dinleyici kendi kafasında bağladığı için söyleyen kişi genellikle siyasetçi, hayır ben öyle söylemedim şeklinde bunu inkar edebilir. Muğlak bırakmanın başka bir örneği de aslında Brexit. Brexit açıklamalarıyla ilgili pek çok açıklama isteniyor. Ne oldu anlaşmalar? En çok kullanılan şey Brexit is Brexit. Tamam, doğru. Brexit Brexit'tir. Ama Brexit'in Brexit olması ne anlama gelir? Bu konuda herhangi bir bağlayıcılığı var mı bu açıklamayı yapan kişinin? Yok. Resmi bir açıklama sayılıyor mu? Evet. Peki nasıl doldurmak istiyorsunuz bunu? Burada da olan şey, bunu yapıldığını çoğu insan biliyor fakat görmemiş gibi yaparsanız, bilmiyormuş gibi yaparsanız, kurduğunuz fabrikanın atıklarının arıtılmadığını biliyorsunuz ama bilmiyormuş gibi yaparsanız ya da kontrollerinin son 6 yıldır yapılmadığını. Yalan söylemiyorsunuz. Sadece boş bırakmış oluyorsunuz. Gerçeği çarpıtmak nasıl oluyor? Bunun aslında pek çok şeyi var. Burada biraz detaylı bilgiler bunlar. Genellikle politikacıların kullandığı haberleri başkalarına verirken az az verebilirler bilgiyi. Böylece bir anlatı değişimi olabilir. Bir skandal yaratıp sonra başka bir haberi bunun arkasına gizleyebilirler. Ya da cuma gecesi mesela kimsenin izlemediği zamanlarda işte haberlerde çıkar. Aslında duyurdular mı? Evet duyurdular. Cuma gecesi yapıldı. Gören gördü. Biz açıklamayı yaptık olarak bu işi kapatabilirsiniz. Bir şey olduğundan daha olumlu ifade etmekten bahsediyoruz.
Mesela önceki şeye geldiğimiz, önceki örnekte Lie by Omission'da şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. İşsizlik oranları düştü. Güzel, işsizlik oranlarının düşmesi herkesin isteyeceği bir şey. Peki nasıl düştü işsizlik oranları? Yani bu ilk akla gelen tabii ki başka bir bilgi verilmiyorsa daha fazla iş oldu, insanların daha fazla işe girdiği şeklinde anlaşılabilir. Fakat burada vermedikleri bilgi şu olmuş oluyor. İşsizlik oranını hesaplanabilmesi için aktif nüfus ve o sırada aktif olarak iş arayan nüfusun oranı alınıyor. İşsizlik oranının düşmesi için sadece insanların iş bulmasına gerek yok. İnsanlar iş aramayı bırakmış olabilirler. Ki bu daha pejoratif bir tablo çiziyor aslında. Ama bu bilgiyi vermediğinde sizin ilk düşündüğünüz şey, ne güzel işsizlik oranı düştü, ekonomimiz iyiye gidiyor. İkinci bilginin atlanması böyle bir şey. Burada da yaptıkları şeyler aslında bu farklı yöntemlerde. Bir kısmını verip bir kısmını kapattığınızda, bir kısmını birazcık daha çarpıttığınızda bunu dinleyenler farklı dinliyor. Ya da ilaç reklamları vardı eskiden. Hala var mı çok ya da televizyon izliyor musunuz emin değilim. Ama ilaç reklamı olur. İşte ne baş ağrısına iyi gelecek diye çok fazla reklamı yapılır. Bir anda alta çok hızlı yazılar geçer. İşte karın ağrısı, bayılma, halüsinasyon gibi şeylere neden olabilir. Bu o işte. Aslında hepsi ilacın etkisi. Bunlar doğru etkiler ama göstermiyorsunuz. Sanki çok iyi. Baş ağrısının mucizevi ilacı. Gerçek konusunda özensiz olmak, bu aslında Derrida'nın tam karşıtı bir konu. Derrida, Arendt'le de arada, Hannah Arendt'le de birazcık anlaşamasa da bu konuda hep söylediği şey, biri eğer bir açıklama yapıyorsa, özellikle siyasi liderler, sorumluluk sahibi kişiler açıklamalarda bulunuyorsa söylediklerinin tamamen doğru olduğuna emin olmaları gerekiyor. Bunun için bu söylediklerinin doğruluğunu ölçebilmek için de ellerinden gelen her şeyi yapmış olmaları gerektiğini söylüyor. Eğer bunu yapmıyorsanız siz zaten suçlusunuzdur, mesulsünüzdür söylenen şeylerden gibi bakış açısı var. Dolayısıyla gerçek konusu özensiz olmak tamamen Derrida karşıtı bir yaklaşım. Burada tabii yalan söylendiğini söylemiyor fakat kontrverite, doğruluğun tersi olarak ifade etmeyi tercih ediyorlar. Bunda da özensiz olmak, aslında bu çok fazla olan bir şey. Çoğu politikacı çünkü metinlerini kendi hazırlıyor, hazırlamıyorsa da ellerine verilenleri okuyorlar. Ne kadar doğru oldu birazcık kendi takımlarına da güvenmesi. Ama çoğu kimse bunu kontrol etmiyor. Ve bazen de söylediklerinin üstüne de çıkmaya çalışabiliyorlar. Mesela bir şey söylendi işte. Fırtına alanı belli, fırtınanın etkileyeceği eyaletler belli. Ama açıklama yapılırken farklı bir eyalet eklendi oraya. Hop, bunu düzeltmek yerine bir markerla o eyaleti de ekleyebiliyoruz <laughs> konuşmanın içine. İlk ayrımımıza dönecek olursak hala bir hakikat var. Söylediğiniz gibi çok bulanıklaşmış bir durumdayız. Geleneksel medya kurumlarına karşı güven giderek azalıyor. Özellikle bu 2016'da olan iki seçimde de. Sonuçta açıklamaları yapanlardan bir tanesi istihbarat ajansıydı, bir tanesi Washington Post gibi bir geleneksel kurumdu. Brexit'te de kampanyaları yapanlar yine haber kuruluşlarıydı. Böyle bir şey olduğu zaman eğer biz haber kuruluşlarından aldığımız bilgilere inanamayacaksak kime inanacağız gibi bir Algı oluyor. Burada da yeni medya oluyor. Ama yeni medyada bize bilgi kirliliği getiriyor. Hakikat vardır ama evet, hakikat ötesi çağdayız. Çünkü çok fazla bilgi var etrafta. Ya da kendi gerçek olarak lanse eden çok fazla söylem mevcut. Ve bunların hangisinin olduğunu, gerçek olduğunu bilebilmemiz ve bunun üzerine mantıklı bir karar verebilmemiz ki mantıklı karar vermek de en başta değindiğimiz gibi demokrasilerin işlemesi için, bireylerin rasyonel kararlar verebilmesi için çok önemlidir bu bilgileri edinebilmesi. Geleneksel medya ve yeni medya arasında böyle bir gelişme var. İnfodemi dönemindeyiz. Neyin doğru olduğunu bilmemiz gerekiyor.